Sorumuza diyor ki arkadaşlar, Betül aynı yarıçaplı sarı ve mavi renkte aldığı dairesel iki kartonun birinden AB eşittir 16 ve CD eşittir 12 birim olacak şekilde ve alfa artı beta 180 olacak şekilde iki parçayı kesiyor. Betül daha sonra bunları düz bir zemine B ve C noktaları çakışacak şekilde koyduktan sonra mavi daireyi de K ve L noktalarında teğet olacak şekilde şekil 1'deki gibi yerleştiriyor. Buna göre KL uzunluğu x kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar diyoruz alfa beta'nın 180 oluşunun veriliş sebebi nedir veya kirişlerin veriliş sebebi? Arkadaşlar kirişler eşitse arkasında kalan yaylar eşit hatırlarsanız. Bu bir hareket gerektiren bir bilgiydi. Bununla ilgili de arkadaşlar isterseniz çemberle ilgili föylerimizi konu anlatımımız vardı. Orada iki çemberin birbirine göre durumu ve kirişin özelliklerini incelerseniz orada bununla ilgili gerekli detaylı bilgileri görebilirsiniz. Şimdi AB kirişini şöyle D'nin ucuna yerleştirdiğim zaman bu yayımız da alfa olmuş olacak ve kirişimizin uzunluğu 16'dır. Alfa artı beta 180 verildiğine göre arkadaşlar o zaman bu bizim için bir çapımız olacak. Çapı gören çevre açı 90 olmuş olacaktır. Bu durumda 12, 16, 20'den yarı çapımız 10'dur. Yani bizim için verilmiş olan bu dairelerin yarıçapı 10 birim olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Daha sonra çemberler bu şekilde konulmuş. Şimdi çemberleri tamamlarsam arkadaşlar şöyle düşünün. Bunlar eş çemberler tabi. Çemberlerin bakın dıştan teğet olacağını söylenmişti. Dıştan teğet sorularında neler yapabileceğimizi zihnimize getirebiliyoruz. Bir diyoruz merkezler birleştirilirdi arkadaşlar. Bakın şöyle iki çemberimiz ayrı. Pardon, iki çemberimiz ayrıysa merkezleri birleştirdik. Çemberlerimiz dıştan teğetse ne yapardık? Merkezleri birleştiririz. Tam teğetten geçerdi. Şöyle çizdik. Bu da teğetti. Bunu da çizdik arkadaşlar diyoruz. Yarıçapımız 10. Buradan 10 geldi. Buradan 10. Buradan 10 geldi. Dikkat ederseniz o zaman KL uzunluğumuz orta taban oldu. O zaman O1 O2 mesafesi 2x oldu. Yani O1 O2 mesafesi bizim için 2x olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi diyoruz. Bizim için O1 O2 mesafesini bulursak x'i de bulmuş oluyoruz. Bizden istenen KL'de çıkmış olacaktır. Devam ediyoruz. AB'miz kirişti. Merkezden kirişe dikinersek kirişi 2'ye böleriz. 16 idi. 8 8 olur. Çember üstündeki bir noktanın merkez uzaklığı yarıçapı 10 ise o zaman inen dikme 6 olacaktır. Aynı şekilde burada da düşündüğünüzde arkadaşlar 12 ise 6 6 olacaktır. Yarıçapımız 10 olduğu için inen dikme 8. O zaman bu kısmı şöyle göz önüne getirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şu kirişimizin indiği buraya kadar uzaklığı. Buradan kirişimizden 8, buradan da 6 geldiği için şu uzunluğumuz 14 oldu.
Buraya inen dikmemiz 6, bu inen dikmemiz 8 oldu ve 2x isteniyorsa bizden. Dik yamuk çıktığı için bir dikimi iniyorum arkadaşlar. Burası 14, burası 6, buraya da 2 kalacaktır. O zaman şurada Pisagor bağıntımızı uygularsanız 14'ün karesi 196, 2'nin karesi 4, 200 yapar. O da arkadaşlar bizim için ne yapacaktır? 10 kök 2, yani 2x'iniz 10 kök 2 olarak bulunmuş olur. Yani x'iniz de o zaman 5 kök 2'dir. Cevabımız da B şıkkıdır diyebiliriz diyoruz.